Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Çınar, Türkçe kökenli olan isminiz kalın dallı çok uzun ömürlü bir ağaç türü, dayanak, destek, güç alınan kimse anlamına gelmektedir. Sabit fikirli ve inatçı olmanız en önemli özelliğinizi oluşturuyor. Hep kendi düşüncelerinizin doğru olduğuna inanıyorsunuz. Oldukça zekisiniz ve çabuk olgunlaşırsınız. Hedeflerinizi daima yüksek tutuyorsunuz. Amaçlarınıza ulaşmak için değer verdiğiniz insanlardan yardım istemekten çekinmezsiniz. Ama kendiniz zaten başlı başına bilgi küpü sayılırsınız. Her konuda söyleyeceğiniz bir şeyleriniz vardır. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Zevk ve sefaya düşkünsünüz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. İsminiz size yoğun, kişisel bir yapı kazandırıyor. Ayrıca diplomatik olmanızı ve uzlaşma sağlamanızı engelliyor. Bireysel, kararlı, iradeli bir insansınız. Duygularınız ve arzularınız güçlüdür. Özgün doğanız ve hırsınız refahınızı tehlikeye attığınız ölçüde sizi başarıya yönlendirir. Başkalarına hükmetme eğilimindesiniz. Kendinizden çok eminsiniz ve diğerlerinin görüşlerine açık değilsiniz. Onların arzularına veya ihtiyaçlarına cevap vermiyorsunuz. Tüm çalışmalarınızda, faaliyetlerinizde sistemsiz ve düzensiz olmaya meyillisiniz. Bu özellikleriniz yoğun çaba göstermenize rağmen istikrarlı ilerlemeyi ve birikimi bozabilir. Gerginlik ve hayal kırıklığı, gönül rahatlığı ve sinir sistemi üzerinde ağır bir yük oluşturabilir. Genellikle yaşadığınız anın arzuları ve talepleriyle meşgul olursunuz. Öfke ve hoşgörü yaşamınızda ciddi sorunlara dönüşebilir. Bu konuda kendinize hakim olmaya çalışmalısınız.
Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince çaba sarf edersiniz.